Ama sırada
Müthiş. Kim var?
Aa, Sultan var.
Sultanların Sultanı Seda Sayan var.
Oo, Seda'mız, Seda'mız geliyor.
Bir izleyelim bakalım.
Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. Seda Sayan Yasemin'in penceresine konuk oluyor ve merakla pencereden gelecek olan kişiyi bekliyor.
Ne zamandır görüşmüyorsun, görmüyorsun ilk eşini Seda?
Çünkü zannediyorum sekiz yıl var ya da dokuz.
Boşandıktan sonra hiç görmedin. Ama e, şu, şu anda Firuze'yi dinlerken ağladığına göre hala bir duygu ya da o düşündüğün bir anın olabilir mi?
Görmedim. Ağladım, evet. Evet, çünkü o Rıdvan benim hayatımda en değer verdiğim erkekti. Ben onu çok sevdim ve ne bileyim böyle bitmesi gerekiyordu. Bitti. Çok gururluydu. O gururuyla beni ezdi o zaman.
Bundan yirmi iki yıl öncesi ve Seda Sayan'ın ilk eşi Rıdvan Kılıç çıkıp geliyor Yasemin'in penceresinden.
Kim geliyor? Evet. Kimsenin bilmediği ilk eşin. Hoş geldiniz.
Canım canım.
Seda, şu anda ne hissediyorsun? sekiz yıl sonra ilk eşinle ilk kez birliktesin, karşı karşıya.
Bir kere çok heyecanlıyım. Bizim aşkımız çok büyüktü çünkü. Ama dediğim gibi o gururuyla beni hep ezdi.
Sizden şikayet ediyordu, duydunuz tabii şikayeti de.
Yok canım, öyle yani o kadar abarttığı kadar da olmadığını zannediyorum.
Ve
Ee, çok güzel bir aşk yaşadığımızı zannediyorum. Sonunda da bu güzel birlikteliği evlilikle noktalamak istedik ama e, evet, evlilik tabii başka bir müessese.
Evlendiniz.
Rıdvan Kılıç seksenli yılların ünlü bir futbolcusuydu. Bir koltuğa iki karpuz sığmaz derler, iki ünlü ismin evliliği de sürmemişti belli ki. Seda Sayan sonrasında o dönemin bir diğer ünlü futbolcusu Sinan Engin'le evlenecek ve bu evlilikten oğlu Oğulcan Engin dünyaya gelecekti. Şimdi sıkı durun, Oğulcan isminin meğer Seda Sayan ve ilk eşi Rıdvan Kılıç için ayrı bir anlamı varmış.
bizim bir bebeğimiz vardı. Hatırlar mısın?
Evet, evet.
Adı Oğulcan'dı o bebeğin. Bunu ilk defa söylüyorum. Yapma bir bebek.
Evet, et bebek gibi bir Kel kafalı.
Hatta sen giderken orada bir tekme atmıştın. Kel kafalı ama resmen bir çocuk, bir bebek yani kucağına aldığın zaman değil mi?
Kel kafalı bir şeydi. Büyükçe büyük, evet, büyükçe bir şey.
Şöyle başını burana yasladığın zaman dışarıdan bakan ama hakiki bebek.
Gerçek bebek sana.
Onun adı Oğulcan'dı ve ben demiştim ki bir gün oğlum olduğunda adını Oğulcan koyacağım ve oğlumun adı Oğulcan.
Evet.
Oğulcan ismini duydun mu?
Ben e, gördükçe tabii daha da iyi hatırlıyorum. O bu ilginç bir itiraf değil mi Oğulcan ismini sen?
Büyük şoktayım ya.
Evet.
Yani Rıdvan Bey'le evliyken çok aşık herhalde Rıdvan Bey'e Seda Hanım.
Oyuncak bebekleri var.
Ve oyuncak bebeğe Oğulcan ismini koyuyor. Sonra Sinan Bey'le mi evleniyor?
Evet.
Çok sıralamayı karıştırdım.
O sırada Oğulcan doğmuş muydu?
Yok. Sinan Bey, ha pardon doğmuştu, doğmuştu.
Vardı, hayattaydı.
Vay be.
Geldi çok hoş.
Peki Sinan Bey'le evli miydi buraya çıktığında?
Boşanmıştı.
Ama herhalde en...
Ama Seda ablanın lafını unutmadı. Seda ablanın çok enteresan değil mi? Bütün yani boşandığı eşlerle hep güzel bitirdi.
Çok çok, evet.
Arkasından hiçbir laf edilmedi.
Yok, evet.
Ben mesela onu nasıl beceriyor çok merak ediyorum yani.
Ya şöyle mesela Rıdvan Bey'i biz programa getirtmekte çok zorlandık Demet.
Öyle mi?
Evet, çok. Şundan zorlandık. Rıdvan Bey çok kendine münhasır bir beyefendi.
Hmm.
Sonra bize dedi ki niye ayrıldım? Çünkü dedi Seda'daki enerjiyi gördüm. O tutulamazdı dedi. Onun
Vay be.
Hmm.
önünü kesmek istemedim dedi. Bak böyle erkekler de var yani.
Aa. Aa.
Evet.
Vay be.
Sinem duydun mu?
Evet.
Yani
Önünü kesmek istemedim.
Evet.
Bizimki hala omuza takılıyor. Mini etek giyme, bilmem ne yapma.
daha ne yapsın ama tamam o da artık yani.
Bu da enişteci ya. Hiç ben valla.
Tamam yani o da artık ya, yani.
Başka ne laf söyletmeyiz.
Tabii tabii.
Evet.
Seda abla herhalde en kolay e, benim gibidir o da. Hani program iyi olsun diye, reyting güzel olsun diye en kolay konuklardan biridir.
Tabii tabii. Şöyle zaten sen de biliyorsun ki program mutlaka aile içinden birisini alırdık. Çek ederdik acaba getirdiğimiz konuk doğru mu değil mi diye. Ee, Seda'nın e, ben Rıdvan Bey'le ilk evli olduğunu gerçekten ben de bilmiyordum o zamanlar. Araştırdığımızda o çıktı. Ankara dedi o zaman Rıdvan Bey. Ben telefon ettim, aradım. Dedi ki Yasemin Hanım ben gelmeyeyim. Niye Rıdvan Bey dedim? Çünkü ben artık başka bir hayatın içindeyim. Kimse beni Seda Sayan'ın kocası olarak tanımıyor. Yani şimdi çıkacağım etrafa, yani tanımak istemiyor açıkçası. Ee, saygı duyulur genelde ama biz duymayız. Ee, <laughs> üstüne gideriz. E, araya aracılar koyarız. E, kıramadığı dostlarını koyarız. Onu koyduk, bunu koyduk, şunu koyduk. E, Rıdvan Bey dedi ki tamam geliyorum.
En son getirdim.
Ve e, hem bizim için e, sürpriz oldu hem de Seda için sürpriz oldu.
E tabii yani seneler sonra ne güzel böyle bir...
Ne güzel, ne kadar güzel değil mi?
Tabii.
İlk eşinizle. Sonra da galiba Sinan Bey'le evlendi, ayrıldı. İlk üç eşi onun futbolcudur. Sonra da Gökhan'la mı?
Evet.
Gökhan.
Evet. Peki
Gökhan'dan önce bir eşi daha vardı. Genç bir çocuk.
Öyle mi?
Neydi?
olabilir.
Adını unuttum.
Kuruyorlar.
Peki çağırıp da gelmeyen hiç oldu mu ya da ben istemiyorum diyen oldu mu?
Tabii tabii. Biraz önce söyledim yani hayatında bar- barışık değil. Mesela bir ilişki yaşamış, şimdi çocuğu var.
Kim ama?
Ee, e, yani birileri oldu.
Merak ediyoruz çünkü.
İsim vereyim.
Şu an var mı?
Şimdi bak.
Yani hayattalar mı yani hala?
Tabii canım yani bu biraz önce söyledim Demet, yaptığım isimler bugün hala gündemde olan isimler. Bir de Alişan, Alişan şunu söylemek <laughs> istemiyorum. Ya şimdi şöyle geldi çıktı Yasemin Hanım yıllar sonra itiraf etti, sır verdi. Bunların hiçbiri sır değil. Anlattığım her şeyi ben sonra bir kitapta topladım. Zaten bunlar da görünüyor. Ben mi
E tabii canım.
Evet.
şimdi ben nereden bileyim Seda Sayan'ın oğluna e, ismini ilk kocasıyla ben bilemem böyle bir şeyi. Zaten kendileri itiraf ediyorlar. Çünkü e, İbrahim Tatlıses'ten sonra bu itiraf şey oldu. Benimki daha çok izlensin, benimki daha çok itiraf olsun.
Tabii.
E, insanlar beni daha çok sevsin diye. E, o anlamda birkaç kişi...
En çok kim izlendi? Hatırlıyor musun?
Valla e, en çok başlangıçta zaten ilk üçteydik hep, üçte dörtteydik. E, yani prime time'da hep ilk üçte dörtteydik. İbrahim Tatlıses'le başladık. İlk e, hatta şey diyorlardı, İşte İbrahim Tatlıses'e e, şeyi çıkarttık, e, Derya'yı çıkarttık.
Bir Tarkan.
O zaman Tarkan o kadar meşhur değildi galiba. E tabii doksan,
Öyle mi ya?
Yok ya, olur mu ya doksan?
doksan altılar meşhur muydu o zaman?
Tabii Tarkan kıl oldu mu abi? Tabii patlamıştı.
Ya da yetişemedik. Alişan şöyle oluyor yani biz şimdi sana geliyoruz diyoruz ki şey yapacağız, program yapacağız. Tamam diyoruz. Ekip bir pat o tarafa gidiyor, öbür, öbür tarafa.
Hülya Avşar yaptınız mı?
Ha. Hülya Avşar da şöyle oldu. Tabii ki ben Hülya'yı aradım. Çok eskiden tanışırız yani Ankara'dan İstanbul'a geldiği dönemden tanışırım. Aynı mahallede oturuyorduk. Hülya dedik valla ben çok meşgulüm Yasemin. Katılmak da istiyorum. Sen git benim şeyle konuş.
Menajer. Ha.
Kardeşi Leyla galiba. Kardeşi mi?
Ha, Leyla, Leyla.
Helin, ha, Leyla ile ablası.
Ha Leyla orta. Yok Leyla. Leyla ile konuş dedi Ankara'da dedi. Ben Leyla'ya telefon edeceğim. O her şeyi bilir. Sen git onunla konuş dedi. E, Ben de gittim Leyla ile konuştum. Leyla işte hayatına ait bir şeyler anlattı. Ama sonra Hülya o kadar meşgul ki seti bırakıyor, şova gidiyor. Şovu bırakıyor, oraya gidiyor. Yani biz yani birisinin arkasından koşamayız. Vakit yok. Yani programı, kaseti teslim etmek zorundayız.
Tabii.
İş uzayınca Hülya'dan vazgeçtik. Yapamadık Hülya'yı. Ama hayatına ait ipuçlarını kardeşinden öğrendik. Hani nerede lazım olur bilmiyorum.
<laughs> Her yerde.
<laughs>
<laughs> Burada da anlatılmaz.
Her
Yo, kardeş anlattığına göre anlatılır. Yani ilk evliliğinden bahsetmişti. Çocukluğundan ne kadar iyi bir yüzücü olduğundan. Çok sportmenmiş Hülya.
Hı hı.
Bir sürü madalyaları var yüzmeden. Ve semtin en güzel kızıymış.
Hala da öyle, tenis de oynuyor.
Ya Ankara'da oturdukları semtte ondan daha güzeli yokmuş.
Bir de herkesin hayatına dokunuyor Hülya Avşar.
Evet.
Çok enteresan bir kadın yani.
Evet.
Tabii dün,
Sihirli.
Bir de çok...
dün de burada Işın Karaca.
Ama Hülya Avşar'ı yapsaydınız kimi getirirdiniz stüdyoya?
Tabii ki ilk eşini getirmeye çalışırdım.
Ya yani onu işte soracaktım. Evet.
Ya bir de doksanlarda insanlar özel hayatları çok daha merak ediyordu.
Onu bulduk ilk eşini.
Şimdi sanki böyle hani şarkı çıksın, şarkıyı dinleyelim. Çok ne bileyim biz mesela işte Bilal'i getirdik, Bilal Sonses'i. Mesela Bilal Sonses'in kaç yaşında olduğunu hani onun fanları dışında mesela kimse merak edip de bildiğini sanmıyorum.
Ama
Çünkü niye biliyor musun?
Yani o
evet.
Yeni nesli, yeni nesli kimse merak etmiyor.
ve yüz elli iki yüz milyon, üç yüz milyon.
Ama sizin zamanınızdakileri herkes merak ediyor.
Aşkım şimdi benim ne yiyip ne içtiğimi bile hala merak ediyorlar.
Sizin zamanınız, sizin zamanınızdakiler iş yapıyor.
Ama duygularını merak ediyorlar bence.
Magazinde de böyle yeni nesil o hani çok biz mesela wow şarkı süper tıklandı diyoruz ya, magazine onu al sıfırsın.
Evet.
Ama Demet Akalın'ın geçmiş hayatına gir, Alişan'ın işte prestijdeki hallerini çıkar, iş yapıyor.
Tabii.
O nesil ya siz işte Yasemin Hanım'ın da dediği gibi bak yirmi yıl hala iş yapıyor.
Evet.
İmza atmış yani sektöre.
Aynen öyle.
Duygular önemli burada.
Hülya Avşar da beni çağırsaydın neler anlatırdım, neler anlatırdım.
E, aklımda kalsın.